Herkese merhaba. Bugünkü filmimiz Meg iki Çukur. Film iki bin on sekizdeki Meg'in devamı niteliğinde ve nesli tükenmemiş megalodonlarla savaşan bir grup bilim insanını konu alıyor. Film tropik bir adada başlar. Küçük yırtıcılar vahşi doğanın acımasız yasalarına uyarak avlarını yemektedir. Aniden bir tiranozor belirir ve herkes korkup suya atlar. Tiranozor etkileyici bir poz vererek kükrer ve şanssız bir yırtıcıyı sudan çıkararak kurbanı yapar. Avını yutar yutmaz bir megalodon sudan fırlayıp onu bütün olarak yutar. Sonra günümüze geliriz. Film orijinal Meg'deki olaylardan beş yıl sonrasında geçmektedir. Jonas Taylor çevre sularına karşı mücadeleye katılmış ve ayrıca Megalodon'un bulunduğu Mariana Çukuru'nun daha derin kısımlarının keşfedilmesinde Mana One'a yardımcı olmuştur. Büyük sıkıntılar atlatan Taylor, arkadaşlarıyla birlikte hak ettiği bir tatile çıkmıştır ancak sudan geçen bir Meg'in sesi duyulur. Bu da çukurdan ikiden fazla kişinin çıktığını gösterir. Taylor şimdilerde Filipin denizindeki gemilerden birinde yeni bir görevi yerine getirmektedir. Taylor yakalanır ama önce konuşarak sonra da kaba kuvvet kullanarak rakiplerini etkisiz hale getirir. Kaçar ve feribottan atlar. Ardından uçakta arkadaşları tarafından yakalanır. Jiuming araştırma faaliyetlerinde büyük fırsatlar sunan yeni bir dış iskeleti test etmektedir. Bu arada Taylor da Okyanus Enstitüsü'nün onuncu yıl dönümü kutlamalarına katılır. Taylor pek mutlu değildir. Ancak arkadaşı Jiuming müdür olarak ilham verici bir konuşma yapacaktır. Jiuming daha derinlere inmelerini sağlayacak yeni bir teknolojiyi tanıtır. Halk bunu ve Megalodon'un gösterilmesini sevinçle karşılar. Ardından Taylor, gerçek bir Megalodon'la savaşmış bir adam olarak halka tanıtılır. Kalabalık heyecanlanır ama Taylor insanların ilgisinden hoşnutsuz olur. Taylor, Suying Zhang'ın ölümünden sonra genç kızı Mei Ying'i amcası Jiuming Zhang'la birlikte büyütmüştür. Jiuming, zengin finansçı Hilary Driscoll'la birlikte babasının şirketini satın almıştır. Mana One şirketi yavruyken keşfedilen ve Jiuming tarafından Hainan'daki bir doğa koruma alanında eğitilen Haiki adlı dişi bir Meg üzerinde de çalışmaktadır. Haiki'nin son zamanlardaki dengesiz davranışları Taylor'ın endişelenmesine neden olmuştur. Jiuming, Meg'i görmek için akvaryuma girmek istemiş. Bunun için de yenilikçi ve sıra dışı bir fikir olarak yeni bir dış iskelet yapmıştır. Meg başlangıçta sakin davranır ancak daha sonra bilim adamları hayvanın kontrolünü kaybeder. Meg, Jiuming'i yer ancak dış iskelet onun kritik bir durumdan canlı ve sağlam çıkmasını sağlar. Bunu izleyen bilim adamları endişeli olsalar da adam ölmediği için mutlu olurlar. Sonrasında Jiuming ve Taylor arasında bir konuşma geçer. İki yoldaş da birbirinden memnun değildir. Jiuming, Meg'le yaptığı testlerde risk almaktadır ve Taylor, dünya okyanusları nükleer atıklarla kirletenlere karşı koymakta kararlıdır. Taylor, ilkeli tavrıyla kendisini Jiuming'den çok daha büyük bir tehlikeye atıyordur. Ancak duruşundan vazgeçmeyecektir. Diyaloğun ardından Taylor ve Jiuming çukurda rutin bir sualtı keşfi gerçekleştirir. Görev on dört yaşındaki Mei Ying'i de çukuru görmek için denizaltıya saklamasıyla karmakarışık hale gelir. Taylor bundan kesinlikle memnun değildir çünkü dalış için özel ekipmana ihtiyaç vardır. Mei Ying onu her şeyi önceden hazırladığına, bu yüzden endişelenecek bir şey olmadığına ikna eder.
Önceden Meg'le karşılaşmalarından sağ kurtulan iki kişi D J ve Mac, Mana One'dan grubu izlemektedir. Denizaltılar dalmaya devam ederken önceki gece esaretten kaçan Haiki peşlerine düşer. Denizaltılar kaçmak için termoklin boyunca dalarlar ancak Haiki yine de peşlerinden gelir. Çok daha büyük olan iki Meg daha ortaya çıkar. Devasa bir alfa erkek ve Haiki ile çiftleşen biraz daha küçük bir beta erkek. Araştırmacılar bu büyüklükteki megalodonlarla ilk kez karşılaşıyordur. Jiuming dalış planının değiştirilmesini önerir. Operasyon sorgulanmaya başlar. Dev köpek balıklarının buraya tesadüfen gelmediği anlaşılır. Birileri onları gözüne kestirmiştir ve bu yüzden ekip köpek balıklarını takip etmeye karar verir. Haiki'nin neden bu kadar garip davrandığını anlamayı ummaktadırlar. Taylor ve ekibi bir araştırma planı üzerinde çalışırken bir sualtı istasyonu keşfederler. Daha yakından incelediklerinde çukurdaki istasyonda yasa dışı madencilik yapıldığını fark ederler. Yasa dışı yağma bir süre önce hapse atıldığı için Taylor'a karşı intikam davası başlatan paralı asker Montes tarafından yönetilmektedir. Montes'in ekibi Driscoll tarafından Mana One'ın hendeğe erişimini gizlice kullanarak milyar dolarlar değerindeki nadir mineralleri çıkarmaları için kiralanmıştır. Montes eylemlerini örtbas etmek için mürettebatını bir patlamayla öldürür ve bu da çukurun çatlamasına, Taylor'la Jiuming'in denizaltılarının batmasına neden olur. D J, Mac ve Mana One analisti Jess, kaçış podunun sabote edildiğini fark eder. Ekip keskin bir tırmanışa geçmek zorundadır. Küçük bir kaza geçirirler ve yüzeye çıkamazlar. Jiuming denizaltının yükselme kabiliyeti olmayan bir derinlikte kalmıştır. Taylor ve sualtı mürettebatı da tehlikededir. Oksijen kaybetmektedirler ve bir şey motorları devre dışı bırakmıştır. Taylor özel giysileri giyip üç kilometre ötedeki istasyona yürümeye karar verir. Taylor ve ekibi oraya tamamen savunmasız bir şekilde gitmek zorunda kalacaktır. Jiuming de aynı yolu seçmiştir ve bu yüzden Taylor'ın ekibine katılır. Mürettebat istasyona ulaşmak için yaratıklarla dolu bir çukurdan dış iskeletle geçmek zorunda kalır. Ekip yerel faunadan etkilenirken yüzeydeki arkadaşları onlara nasıl yardım edeceklerini bulmaya çalışmaktadır. Kısa süre sonra bilinmeyen yırtıcı yaratıklar tarafından saldırıya uğrarlar ve ardından gürültüye megalodonlar da gelir. Taylor, Mei Ying, Jiuming ve güvenlik görevlisi Rigas tüm tehlikelere rağmen yolculuktan sağ kurtulurlar ve oraya varırlar. İstasyon boş görünmektedir. Taylor aniden Jess ve Driscoll'un hain olduklarını öğrenir. Bu istasyon akıl almaz miktarda para kazanan Jess'e aittir. Kahramanları kendisine katılmaya davet eder ama reddederler. Dörtlüye karşı başarısız bir şantaj girişiminden sonra Jess tüm kaçış kapsüllerini devre dışı bırakır ve ekibi sular altında bırakmaya çalışır. Taylor su akışını kapatmak için bilgisayarlara gider. Montes'le karşı karşıya gelir ve dövüşü kazandıktan sonra suyu kapatmayı başarır. Taylor istasyonu başka bir sualtı aracıyla terk eder. Bir şamandıra aracılığıyla yüzeye çıkan Montes'le yaşanan itiş kakış ardından Driscoll, Mana One'ı yakalamaları için paralı askerler gönderirken Montes sessiz bir dış iskeletle yüzeye çıkar.
Ekip yüzeye çıktığında onları öldürmeye hazır paralı askerler tarafından karşılanır. Montes hemen üsse koşar ve Jess'le buluşur. Ona olan biten her şeyi anlatır. Maying önceden meydana gelen ve yüzeye çıkan üç Meg dahil çeşitli yaratıkların ortaya çıkmasına neden olan bir kırılmayı keşfeder. Köpek balıkları istasyona yaklaşmaktadır. Taylor'ın ekibi D J ve Meg'le buluşur ve Montes ekibin peşine paralı askerlerini takar. Meg, Driscoll'la enstitünün geleceğini konuşmaya vakit bulamadan Jess'i yer. Montes onun ölümüne üzülür ve ağlar. Taylor'ın ekibi Montes'in takibinden kurtulmak ve aynı zamanda yaklaşan yaratıklar konusunda onları uyarmak için yakındaki bir eğlence adasına kaçar. Tekneyle giderken saldırıya uğrarlar ama saldıranlar sadece köpek balıkları değildir. Köpek balıklarıyla birlikte snapper olarak bilinen kertenkele benzeri yaratık sürüleri ve dev bir ahtapot da yüzeye çıkmıştır. Çukurdan çıkan canavarlar adaya ulaşır. Driscoll, Montes ve paralı askerler de Taylor'ın ekibini yok etmek için eğlence adasına gelir. Ancak Driscoll ve birkaç paralı asker Snapper'ların saldırısına uğrar. Meg ve Ahtapot da saldırıya geçince Taylor'ın grubu turistleri tahliye etmeye çalışır. Taylor bir jet ski'ye biner. Canavarlar arkasında manevra yapar. Beta erkek Meg arkasına takılır. Sonunda bir zıpkına bağlı patlayıcıları kullanarak beta erkek Meg'i tek başına öldürmeyi başarır. Bu sırada Montes tarafından saldırıya uğrar ve her ikisi de sahile yanaşır. Arkalarından Alfa Meg gelir. Taylor köprünün altına saklanır ve Montes onu öldürmeye çalışır. İkisi dövüşür ancak Taylor kavgayı ustaca kazanır. Montes'in kanı suya damlar ve Taylor doğru an geldiğinde onu Alpha Meg'in ağzına düşürür. Böylece Montes ölür. Bu arada Dreaming bir gübre bombası yaratır ve Meg'le birlikte sahipsiz bir Driscoll helikopterini ele geçirmeye çalışır. Ancak Snapper'ların saldırısına uğrar. Canavarlarla mücadele sırasında Dreaming neredeyse yenilmektedir. Ancak dümenine Meg'in geçtiği helikoptere atlamayı başarır. Maying'in turistlere yardım etmeye çalıştığı sahile uçarlar. Dev bir ahtapot sakinleri yutmaktadır. Dreaming ve Meg onlara doğru uçtuklarında ahtapot onlara dikkat kesilir ve dokunaçlarını onlara yönlendirir. Ahtapot helikopteri düşürdüğünde Dreaming ona ulaşır ama dokunaçlarından kurtulur ve bombasıyla ona zarar verir. Patlama Haiki'nin ilgisini çeker. Haiki kendisini öldürmek isteyen ahtapotla savaşmaya başlar. Dreaming, Meg'i kurtarmak için enkaza doğru yüzerken Taylor helikopterin pervanelerinden birini alır ve Alpha Meg'in kafasına ölümcül bir şekilde saplar. Haiki, Taylor, Yuming ve Meg'e doğru yönelir ancak Yuming eğitim sinyallerini kullanarak Haiki'nin dikkatini dağıtır. Yuming'in araştırması meyvesini vermiştir. Kahramanlar kurtulmayı başarır. Haiki'nin dikkati yüzerek uzaklaşan bir yunus sürüsüne kayar. Yuming, Haiki'nin çiftleşme mevsimi olduğu için esaretten kaçmış olabileceğini düşünür ve hamile olma ihtimalini gündeme getirir. Son kertenkeleleri de vururlar. Ada halkı artık güvendedir. Film, ekibin eski canavarlara karşı kazandıkları zaferi birayla kutlamasıyla sona erer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.